Yeterdi aslında. O yeterdi aslında.
Show me what you got.
O bebek yanımdaysa, sen varsan, ihtiyaç yok antidepresana.
Neydim az önce, neydi? Hayata benim gibi biri gelir istisna. Ölünce teyit et, bu benim prototip. Başına senin gibi biri gelir inşallah.
Bazen like it, bazen fight it. Olursan istediğinde ben aklımda. Sense parlı, ben cesaret.
Geldiğin yer bile bir nebze farkında. Tabii neredeyim, evin nerelerdeyim. Farklıyım biliyorsun göre diğerlerine. Kızım her neyse ve de neredeysen, alırım seni bu yolda benleysen. Tabii dert değilse ve önemliyse, gel can yanıma ben gel dediysem. Bir pazartesiden bir cumartesi ulaşırız elbet hayallerine. Geçtin ansızın aklımda. Suallerin aklımın ardında. O yana her makas aldığımda, endorfin saldı damarlarıma.
O yeterdi aslında. Sadece o yeterdi aslında. O bebek yanımdaysan, sen varsan, ihtiyaç yok antidepresana. O yeterdi aslında. Sadece o yeterdi aslında. O bebek yanımdaysan, sen varsan, ihtiyaç yok antidepresana. Döndür aga, bana göre değil lira. Kızım her sabah der kalif mera. Ona sponsor oldum ben de. Nerede elin? Elim belde şimdilerde, yaş 20'lerde. Annesi kızım bugün Merve'lerde. İnanır mısın, sana bralet aldım. İsteğin like'sa uza ikile. Bebeğim, düşündüm üzüldüm. O yüzden seni üzemem hiç. O zaman parlayan gözümdü. Şimdi elmas ve adım ölümsüz. Bebeğim, düşündüm üzüldüm. O yüzden seni üzemem hiç. O zaman parlayan gözümdü. Şimdi elmas ve adım ölümsüz. O yeterdi aslında. Sadece o yeter aslında. O bebek yanımdaysan, sen varsan, ihtiyaç yok antidepresana. O yeterdi aslında. Sadece o yeter aslında. O bebek yanımdaysan, sen varsan, ihtiyaç yok antidepresana.